Oo! Lan Mıcık Ömer. Lan hiç adama falan bakmıyorsun sen. Niye öyle oradan böyle bakıyorsun?
Abi adama bakılıyor da kadın var orada. Kadın yanında da nasıl gitmiyor?
Ben bunu tanıdım. Bu bu adamın ismi ne, lakabı ne? Ben bu arkadaşı tanıyorum. Selamünaleyküm. Bereket olsun.
Ben seni tanıyorum.
Hayırlı bayramlar.
Ben seni tanıyorum da sana ne diyorlar? La, sen, Gecörü Ömer.
Sağ Feride. Gece Ömer derler. Ha.
Başka bir ismi var mı senin?
Yok.
Nasıl yok ya?
Küçük Ömer derler.
E onu diyeceğim bana, niye söylemiyorsun?
He.
Adam Yiğit lakabıyla anılır. Ben seni. Bu koyunlar kimin?
Yok ya. Benim.
Kaç koyunun var burada Ömer dayı?
Vallahi benim olur herhalde yetmiş seksen olur.
Ay maşallah. Senin de koyun var mı?
Daha karşı koyun.
İyi maşallah. Nerede koyunun?
Boşluğa koy benim.
Senden oo maşallah. Bak şurası değil mi? Kaç koyunun var senin? Kaç koyunun var abi? Ay maşallah maşallah. Nasıl bu sene yaylalar iyi mi yani o durum?
Ya ottan iyi de bilmiyorum işte ha böyle anlaşamıyor işte de.
Niye anlaşamıyor? Ne gibi sıkıntı var?
Yok yok abi kendi kabilemizden anlaşamıyoruz. Ne olacak? O diye oraya kovma, o diye oraya kovma.
Niye? Neyin nesi bu? Niye böyle oldu peki bu sene bu iş?
Ben anlamadım abi. Ben anlamadım.
Allah Allah.
Ha.
Ne yapıyorsun? Yer yetmiyor mu şimdi size?
Ya yetse de idare ediyor. Daha ne yapacaksın, yeter mi? Adam baksana bizim ma şey obada şey gibi bu oraya kiralık verilmiş diyorlar. Bilmem ne diyorlar.
Orası çevrilmez değil mi? Şimdi burayı çevirmişler mi burayı yani?
Çevirdi ha. Şey, Serap Dallı çevirdi. Kumru'nun yeni Serap Dallı kiralık diye. Bu İdris Naim Şahin mi ne?
Ee, Allah Allah.
Onun adamıymış, o vermiş. Ha.
Bir yerde de koymuş gitmiyor bir yerde var.
Siz burada o zaman ne yayın yapamıyorsunuz o zaman öyle mi siz burada?
Orayı yapamıyor da oraya giremiyor.
Yasak.
Yasak.
Allah Allah.
Ha.
Size yetiyor mu şu anda bu bulunduğunuz yer?
Yok abi yok. Aha önüme bir koyun çıktı. A, oradan bir koyun geliyor, o çıktı. Ne yapacak? O koyun ya gir aşağı kıracak, ben ileri geçeceğim.
Anlaşmazlık oluyor mu kendi aranızda peki karşı karşıya?
Ya kendi aramızda tabii illa ki anlaşıyorsun da tabii.
Bu ne yapıyor? Bu girebi niye taşıyor sen? Neyin? Adama mı saldırıyor?
Bir abi bazı hainlik oluyor.
Ne yapıyor bu?
Bir şeyler yapıyor da.
Allah. Peki hainlik nasıl oluyor? Öyle karşıdan birisi çıkıyor mu öyle?
Ya çıkan da oluyor da böyle. Terslik terslik oluyor.
Allah Allah. Allah. Kaç seneden beri yapıyorum bu işi?
Vallahi ne bileyim anamdan doğduk da ailemi bunun peşindeyik yani. Ben babam öyle. Babamdan sonra ben aldım. Babam öldü. Benim işte.
Bu koyuncudan anlıyorsun yani sen öyle mi anlarsın?
Ya az buçuk işte et yedi abi bize. Sen nereden geliyorsun?
Yaylaya geldim, yanınıza doğru geldim, bakmıyorum bize hiç. Buraya doğru geldim.
Ben niye bakın oradan bununla bize oraya herhalde dedik geldik. Öyle şimdi ben abi ben üçüncü ayda dördüncü ayın biri dedim he, yok bahar dördüncü ayın biri dedim çıkarım ben.
E sen bu hangi ayda çıkıyorsun yaylaya? Hangi ayda? Kışın. Kar altında kalırsın burada. Dördüncü ay kar yok.
Kalayım kalayım kaç sefer kaldım.
E ne yapıyorsun karda, ne yapıyorsun karda o zaman?
Ne yapacağım vuruyorsun gidiyorsun tekneci aşağı fırın önüme aşağı bir gün yapıyor ikinci gün açıyor.
E, eriyor diyorsun.
Eriyor.
Ondan sonra diyor.
Ha.
Hangi aya kadar kalıyorsun peki burada?
Ben abi havaya giderse on birinci ayı on ikinci ayı buluyorum yani.
on üç on bir değil. Sen neredensin abi?
Şey yapma. Kosof'ta.
Osaf, evet sen Osaf'tan. E, sizde de koyun çok değil mi? Sizin bu tarafta da koyun çok.
En fazla koyun
Ee, maşallah. Bu eskiden koyun sütü olurdu mesela, alınırdı. Yok şimdi o iş ya.
Abi ben
Siz yapıyor musunuz?
O koyunu, o koyun yerinde kaldı yerinde.
ben ben onu, onu ne bir arkadaşıma iyi derim ne kendim yaparım.
Vay be. Yok iş diyorsun ha.
Ben böyle dediğim zaman o da koyuncu yalan desin bana.
Ne, neden? Niye?
Abi sıçıya tamam, üstünde onun dölbet var, dölbete sıçıya.
Ya her karı sıçıyor.
Koyunu arkadan savuyorsun. Abi birinde olmasa birinde bunun işine işiye.
Evet.
Ben yemem onu.
Aa, o yenmez diyorsun yani.
Ha. İsterse adam kızsın bana ha.
Peki kolay gelsin Ömer dayı.
Ya he.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah sağ ol. Hadi sağ ol.
Hadi kolay gelsin abi.